Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu. Size bir video çekeyim dedim. Videonun adı da tabletimi tanıttım. Ben bu tableti 2017 ya da 2016 senelerinde aldım. Hızlı bir giriş oldu. Asus'un ZenPad yazan bir tableti. Şöyle odaklarsa ZenPad yazıyor şurada. Şurada ses var. Evet. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şurada şarj girişi ve kulaklık girişi. Bakayım. Kulaklık burada mı? Yok. Evet, kulaklık burada. Daha bugün aldık arkadaşlar. Almadık. Bugün tamirden çıktı. Yani tamirdeydi arkadaşlar. Bunun Asus'un A'sı bile alalı. 2017-2018'den beri tamirde, Asus'un A'sını bile hatırlamıyorduk. Geldi bugün eve. Böyle burada tek kamerası var. İçe göçük çıkık değil yani. Küçük. Küçük küçük. Burada iki tane daha kamerası var. Burada Asus yazısımız var. Asus yazısımız var. Açıyoruz arkadaşlar. Böyle. Aa, aa, aa. Şöyle bekleyin. Kendimi göstereceğim ve şifreyi yazacağım. Bekleyin. Şöyle. He. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bakalım neler varmış. Google Chrome, Gmail, haritalar, YouTube, Drive, Play Music, Play filmler, Ne? Hangout, fotoğraflar. Tarayıcı var şurada. Burada ise galeri, kişiler, dosya yöneticisi, mini movie, Photoclay diye, hava durumu, takvim, Do It Later, saat, hesap makinesi, müzik, Supernote, Web Store. Buraya gelelim. Burada Clean Master. Şurada bekleyin. Zino var. Şu Zino. Netle. Zino. O da ücretsiz oyun arkadaşlar şu. Netlese kameraya ne oldu ya? Arkadaşlar ses gelebilir bu arada. Kamera netlemiyor lan. Ücretsiz oyun, bir de burada Trip Advisor diye bir şey var. Sonra kamera var burada. Uygulama yedekleme, Play Store var.
Sonra geçiyoruz. Orada güç ve hızlandır şu. Bu bir tane Dream Legends diye. Candy Crush, Facebook, bunlar benim değil. O ne diyor var. Farkı bul var. Bunlar benim. Bir de kafa topu var. Bu da benim. Burada Asus'un Asus yazıyor. Asus. Asus destek var. Burada güç ve hızlandır gene burada var. Sonra Asus Mobile Manager var. Spendit şu. Neo Andio Wizard. Yani daha yeni inceliyorum böyle sizinle birlikte. Sistem güncellemesi var orada. Sonra güç tasarruf var şu. Otomatik başlama yöneticisi Drive göstermiştim Drive'ı. Bu kadar. Yani tablet Asus. Bu kadar da arkadaşlar. Size hızlı tanıttım, video 3 dakika olmuş. Size özelliklerinden nasıl bahsedebilirim ki? Ayarlardan bahsedebilirim çünkü ben de şu anda Allah, ne oldu lan? Bunlar ne? Ayarları bulabilirsem. Ayarlar, şurada ayarlara giriyoruz. Sizlerle birlikte bakalım. Daha yeni aldık arkadaşlar, dedim ya bugün geldi. Hakkında diye bir şey var burada. Arkadaşlar bekleyin, birisi geldi. Arkadaşlar bulamadım vallahi. 2 saattir araştırıyorum. Videoyu durdum, bir de birisi geldiği için durdurdum. Bulamadım özelliklerini. Yani Asus'un tabletini ne bekleyebilirsiniz ki? Arka planı çok hoşuma gitti benim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arka planı böyle. Görüşürüz. Asus tabletini tanıttım. O zaman ben biraz yatış moduna geçip YouTube'da bir şeyler izleyelim. Bekleyin. Şöyle. Ay, tam YouTube'u açarken böyle. Öyle kapatmak istiyorum. Canım öyle istiyor. Hop, hop, hop. Nerede, nerede, nerede? Ha. Bakın. Hop. Yatış. Bay bay.